Evet, bugün de maceramıza devam ediyoruz. Ormanın yine içlerindeyiz. Fakat hava çok güzel ama kar çok derin, ilerlemesi çok zor. Karşılıklı sırayla iz açarak gidiyoruz. Ee, burada geyikler ve ayıların olduğu yazıyor haritamızda. Milli Park'ın bu bölgesinde. Bu sırtı çıktığımızda arka tarafı Karanlık Dere diye biliniyor. Daha sonra kuzeye doğru döndüğümüzde tesisler bölgesine gidiyor. Ama kardan dolayı çok fazla ilerleyemeyeceğiz. Hava güzel olsa bile. Ee, bir umut, bir yaban hayvanı görmenin peşindeyiz. Yani mükemmel bir rota. Ee, kızımın hatırına buralara kadar geldik. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yani ayı görmek istemiyorum ama bir geyik görsem iyi olur.
Yani ona da çok iyi izlemleme yapmamız lazım. Bekleyip gözetlememiz lazım. Bazı hareketlilikler görüyoruz ama ağaçlardan karlar düşüyor. Mesela yukarıda gezen sincaplar olabilir ama evet, bakın gördünüz, şurada düştü. Bir şeyleri görme umuduyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam.
Baba bu ne oldu?
Oo. Eskiyiz ama kurt. Devam.
Ne?
Buraya gelmişler demek ki. Devam. Geç hadi şuradan. Altından geçme. Üstünden geç buradan. Üstünden geç.
Baba burada bir ordu geç gezmiş.
Evet, çünkü geç, geçecekleri yer burası. Kökünden ayrılmış ağaç.
Dikkat et.
Devam.
Anne tekrar yanıma bir tane çabuk.
Öne ben geçeyim.
Ay çabuk ben de.
Evet. Yazın bu rotayı kullanarak yürüyüş yapacağız. Yeri de biliyoruz. Bir de G P S'imiz olur.
Baba.
Heh.
Bu izler yukarı doğru gitmiş. Gidelim ama ağaç altlarına dikkat et, tamam mı? Bakacak bir şey söyleyecek misin?
Yok ama niye?
Niye?
Niye acaba?
Ağaç altlarında saklanıyor olabilirler. Kameraya söylemek istediğim bir şey var mı? Ne avındayız?
Galiba tilki ya da tavşan. Bilmiyorum.
Ama her an karşımıza ayı da tek çıkabilir, tehlikeli hayvanlardan. Dikkatli olacağız. Ara ara bir durup dinleyeceğiz. Ağaçların büyüklüğüne bakın. Evet, ormanda iz takibindeyiz. Evet, konakladığımız evin kenarına bazı yaban hayvanları gelmiş. Onların izlerini takip ediyoruz burada. İşte görüyorsunuz. Şu an ormanın bayağı derin noktasına indik. Ses çıkartmadan sessizce yabani bir hayvan görmeye çalışıyoruz. Muhtemelen bir tilki veya tavşan olabilir. Ama e, bu, bu parkta ayı, vaşak, diğer e, canlılar da yaşıyor. Varlıklar da var, hayvanlar da var.
Ben gördüm.
Devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Bence sincap da var.
Sincap kesinlikle vardır. Evet, şu an bir iz bulduk Mercan'la.
Hoşça kalın.
Ee, ilk başta bulduğumuz iz bir tavşan iziydi. Muhtemelen bir tavşandı. Sonra tilki sandık ama izlerin büyük olduğunu gördük. Burada gösterelim izleri. Şurada izleri görüyorsunuz. Bu kurt olabilir. Ya da yani tilkiden büyük olduğu kesin bir kurt izi. Ve e, saat şu anda altıya gelmek üzere, hava kararıyor. Bizim bir an önce e, dönüşe geçmemiz gerek. Karanlığa kalmadan ormanda kaybolmamamız lazım. Hadi devam. Şuraya da bakalım. Bak oyuklar, ağaç oyuklarına dikkat et Mercan. Gel. Buraya iz girmemiş ama devam. İzi takip ediyoruz.
Ama ağacın kökü bayağı
Şu izleri takip ediyoruz. Konumuz iz takibi.